Çok ekstra olağanüstü bir şey değilse algılamazlar yani.
Çok doğru.
Bu sefer de biraz hızlı geçelim ya.
İnşallah ayağımın, ayağımın üstüne gelmez şey. Ağır. Sonda kıs kıstırmaya çalışıyorum. Kıstırınca da diz barın hemen altına geliyor. Dize temas ediyor çok. Yani diz sıkıntıya girer.
Benim de öyle oluyor. Hep genel dizlerim morarıyor o yüzden.
Kolları da aldığı zaman koyayım. Deadlift çorabı.
Bakayım bro. Hayır. Çek! Haydi Volkan! Hadi. Haydi oğlum be! Sen de haydi sen de! Çek! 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 Bas! Sok kalçayı sok! Çek! Helal olsun be.